Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni yepyeni bir seriye başladık arkadaşlar. Bu seri bir ay boyunca sürecek. Efsane bir seri arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çıkmış olan, size göre ne zaman bilmiyorum, Epic Games'te ücretsiz olmuş olan, çıkmamış bir oyun var karşımızda. Star Wars Battlefront 2 arkadaşlar. Niye böyle dolandırdım bilmiyorum ama yeni serimiz olduğu için çok heyecanlıyım. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben acayip sevdim hani. Birazcık aim desteği zor ama. Lanet olsun adamım. İnşallah beni arkalamazlar. Aha, savaşta kalmak çok zor iş arkadaşlar. Bugün de buradan bunu öğreniyoruz. Kaç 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 kaç. Hayır hayır. Dur, doluyor. Hayır, yiyorum. Gençlik, bana yardım edin. Sen ne yapıyorsun burada bacım? Ya benim silahlarımın niye süresi bitiyor? Arkadaşlar. Aha, böyle vuruyorsun. Aha, hadi vur. Helal be. Helal be ben. 34. Canımın yenilenmesi lazım. Yenileniyor mu can? Yenilenmiyor galiba. Bu ne abi? Aa, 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 vuruldum. Hayır. Hayır. Bunlar arkadaşlar hakikaten sandığımdan da güçlü. Daha benim tüm takım arkadaşlarım öldü. Bir bot ne yapabilir? Arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Adamlar cidden oynuyor. Hani şeyleri çok güçlü yapmışlar. Ne yaptım ben? Aa, bunlar niye ölmüyor ya? Moralim <laughs> bozuldu şu an. Arkadaşlar seriye böyle başlamak istemezdim ama maalesef. Aha, koruma kalkanı. Sen adamsın adam. İşte sen bize... Ben nasıl yiyebiliyorum lan senin koruma kalkanını? Şerefsiz bozuk. Kendine koruma kalkanı yapmış bu. Aha, arkalandık. Al o adamı, al o adamı. Lan nasıl alamıyoruz biz bu adamı? Arkadaşlar görüyorsunuz bozuk şey yapmışlar. Bakalım kayıttayız, güzel. Demin ikiye çektim, kayıtta dedik. Arkadaşlar tamam, başladım şu an. En iyisi ya. Ha, bunun bir süresi var. En iyisi o zaman FF. Arkadaşlar geçtiğimiz zaman diğerine geçmek zorunda kalıyoruz. Diğerine geçtiğimizde de bir şey olmuyor. Aha, ne? Ah. Lan ben ne yaptım?
Aha! Buradayım lan. Ne oluyor? Aha 3 canım var. Ah be, tam da popomdan yedim. Startlıyorum.
Support defensive positions.
Tamam, ben ne yapıyorum? Ha, mermisi nasıl dolur acaba? Böyle de sıkıyor desem. Yamulttum. Aha, helal. Tam bir Star Wars hissiyatı veriyor arkadaşlar. Öyle böyle vermeyeyim de. Lan Q'ya basamıyor muyum ben ya? Ben Q'ya basma özürlüsüyüm arkadaşlar. Aha işte sen de buradasın adamım. Sen bir Jedi mısın? Işın kılıcı kullanan mısın? Ne alaka? İkisi arasında fark ne bilmiyorum ama.
Flank the enemy. Set up a crossfire.
Bu ne? Aha! Sesler gidiyor. Ne kadar gerçekçi. Filmde de böyleydi. Aha kalkanı bastı. Aa canım da doluyor. Güzel. Oy. Aldım birini, çok güzel. Sesler gidiyor arkadaşlar. Canımız azalıyor. Arkalandık. Hayır. Ölmeyeyim. Bu adama ölünmez hadi. Sen bir Amerikan düşmanısın. Sen Wakanda Forever'ı bilir misin koçum? Ah vuruldum. Tam kalbimden.
We cannot
Senin için geliyorum Darth Claw. Neydi bunun ismi? Uy uy. Bu nasıl bir şey ya? Uf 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 uf. Nasıl bir şey bu? Bunu da kullanması zormuş arkadaşlar. Benim bir Jedi eğitimi almam lazım ya da karanlık taraf eğitimi. Yiyorum yine de. Hadi be abi. Ah be. Kaç kaç kaç. Oo, Q'ya bastığında farklı şeyler olabiliyor. Hadi bakayım. Uf uf uf. Seni sevdim koçum. Ama bu arkadaşlar spoilerlı film incelemesi gibi oldu biraz ama filmin sonunda ölüyor be. Koçum yalnız sen kötülerdensin. Ne alaka iyiler? Sen bizim savaşçıları bilir misin? Bizimkiler Wakanda Forever demez abi. Bizimkiler güç power'dır der. Uf uf. Ses yankımaları falan efsane olmuş böyle. Yankımaları ne ya?
Will soon be ours.
Hadi bakayım. Uf uf. Bir de seslendirmişler abi adamı. Arkadaşlar ben bunun kasksız halinde, kasklı halinde de çok böyle karizmatik buluyorum. Çok güzel bir karakter. Hani o yüzden sevdiğim bir karakter. Arkadaşlar size benim Star Wars hikayemi anlatayım bunları indirirken. Bunun amacı... Uf, dondurdum bunu.
Abi çok güzel. Arkadaşlar ben size benim Star Wars hikayemi anlatayım. Arkadaşlar ben küçükken falan şeyleri izliyordum, tamam mı? Bu Anakinleri falan. Bunun dedesi olur kendisi.
The resistance.
Ve izledim onları falan. Hani arkadaşlar böyle ilk bölümlerde, yani tabii 4 yaşında çocuğun izleyeceği şeyler olmadığı için bunlar. Arkadaşlar ilk bölümlerde canım acayip sıkıldı aslında tüm bölümlerde. Ondan sonra tam olarak şeyi hatırlamıyorum hangi film olduğunu. Arkadaşlar ay, yanlış yana gittik bu arada. Hani aha çok zevkli ya. Arkadaşlar yani dediğim gibi küçük bir çocuğun izleyebileceği şeyler değildi zaten Star Wars'lar. O yüzden benim de canım hiç izlemek istemedi. O 4. bölümde Anakin Darth Vader olduğu zaman böyle içime cümbüş oturdu bir tane. Çok üzüldüm. Ve ondan sonra da hiç izlemedim. Ta ki birkaç aya kadar bir izledim. Hani gerçekten de güzel şeylermiş. İzlediğim zaman fark ettim tabii. Ve ondan beridir Star Wars seviyorum. Arkadaşlar bu arada bunun bekletmenin bir süresi var. İyi, gayet iyi. Hani belli bir süreden sonra yiyorsun ya, artık saymamaya başlıyor. Sen orada bir don bakayım. Hadi bakayım. Bakayım bakayım. Full bu karakter de arkadaşlar hani birazcık sıkıcı olur. O yüzden benim hedefim hepsiyle güzelce oynayabilmek ve hepsiyle zevk almak şu an için. Sonuçta sadece Jedi'lerden oluşmuyor film. O şeylerden kullanmasını da ben çok sevdim. Oha bu arada arkadaşlar hani ölüme yaklaştıkça canımız azaldıkça kostümümüzün yırtık pırtık olduğunu fark ettiniz mi böyle? Elini içine soktum elimi. Win Victory Royale. Arkadaşlar mükemmeldi. Hani bu Darth Vader, Darth Vader değil ismi ya, neydi? Kylo Ren ha, Kylo Ren. Arkadaşlar 10 numaraydı. Bakalım devam edelim. Arkadaşlar gerçekten çok güzeldi ya. Hani zevki veriyor mu? Veriyor. Şimdi normal seçtim. Şöyle arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk bölümü bir 10 dakika geçsin arkadaşlar, kapatacağım. Bunlar böyle 10 dakikalık kısa kısa böyle güzel şeyler olacak. Ben sevdiğim de için. Ha arkadaşlar ilk bu, sonra bu galiba, ondan sonra o. Öyle bir şey. Tamamdır. Ben burada ne ayarlayacağım şimdi ya?
Ha, anladım. Tamam. Geç buralara. Arkadaşlar bu arada hepsinin özel güçlerin olması da çok güzel bence hani. Sadece silahla sıkmıyorsun. Oo, başkaları geldiler. Ya da devam ediyor şu an. Arkadaşlar
Attention!
bize en başı gösteriyor olabilir. Evet, en baştan başladık.
Resistance forces breaching through in the
Arkadaşlar ben size en başı gösterememiştim. En başı size göstereyim. Bu arada bu edit, bazı yerlerine edit koyacağım artık bundan sonra. Bazı videolarımız böyle editli olacak. Size bununla oynamayı da fazlasıyla göstermiş olayım ben. Bu ne ya, Valorant'taki gibi böyle burası engelli. Al işte. Şimdi ne oldu koçum? Aç abi, aç abi. Arkadaşlar hepsiyle yani acayip zevkli oynaması. Ha işte buradan geliyorlar. Abi çok fazlalarmış. Geliyorlar derken aslında iki kişilermiş aslında. Aslında. Ya ben ne yapıyorum ya? Açsana koçum.
We are the elite.
Hadi abi sıkmam lazım.
Prove to can stand in our way.
Hadi birine sıkayım ya. Hadi göreyim artık birini. Hayır. Ha arkamdım. Hayır, her yerdenler. Ne oldu abi? Skip. Arkadaşlar acaba şey falan ne? Böyle bir devam edeyim.
Keep together.
Siz sırf bununla nasıl oynanır göstermek için arkadaşlar şu an bunu yapıyorum. Yoksa yani hiç gerek yok aslında. Uf, kafası falan. Arkadaşlar oynanış şeyleri falan acayip iyi. Birazcık ağır hissettirmişti bana ama grafikler falan, yansımalar hani daha iyi olamaz. Olabilir tabi de.
Hostiles in range.
Nasıl ya? Koçum sana nasıl ölmenin onda? O ne acaba o silah? Aha. Wakanda Forever işlemez koçum bizi Allah. Ama arka arkaya yani arkalılar. Size şöyle gösterimini yaptım. Şimdi şöyle. Bakalım bizde neler var. Evet. Anladım ben bunu. 55. Rakiplerimizden 55 tane varmış. Onun dışında.
Root out all resistance fighters.
Tamamdır. Bu ne koçum? Ha, şu an biz karakterleri tanıyoruz. Anladım. Oo, bunu daha seri sıkıyor. Anladım.
Anladım anladım. Bakalım bakalım. F'e bastığımızda bu Panther mi ne fışkırtıyormuş. Niye bağırıyorsun? Aa bizden bu. Keşke buraya diyalog koymuşlarmış. Uf uf. Bu ne? Manyak bir şey bu. Uçabiliyorum. Bu ne abi? Nasıl uçuyorum?
Treacherous scum!
Ah. Ah tam kalbimden. Bununla güzel ya. Bununla oynanıyor.
Resistance forces advancing to the base.
Arkadaşlar ilk baştaki sıkma şeyi çok seri. Onu sevdim. Onu acayip sevdim. Bu arada geminin yeri falan da ezberlenebiliyor. Aha! İşte buradasın. İkisini de mi aldım? Oo çok güçlü bu. Çok güçlü bu da. Bu da bomba fırlatıyor arkadaş. Az değil yani. İkisini birden alabilirim. Siz kimin arkadaşını rakibini öldürüyorsunuz? Uf abi bu çok güçlü. Bu çok güçlü de. Ben onu o kadar kullanamayacak kadar iyi miyim işte. Bu ne abi? Oha uçabiliyorum jetpack'le. Abi 10 numara yapmışlar. Arkadaşlar çok güzel.
Ground forces defending the base exterior are pinned down.
Koçlar. Ağlayın bence siz çünkü ben geldim. Ağlayın bence. Artık mükemmel oynuyorum ben bu oyunu ya. Yani. Arkadaşlar adeta ben bu oyun için doğmuşum diyeceğim. Ne? Ah be çok iyiydim ya. Start diyelim. Ya hakikaten arkadaşlar sarıyor mu sarıyor.
Ready weapons and join the fight.
Yani çok güzel. Yani daha güzel yapamazlar. Tabii şimdi suyunu çıkarmayalım arkadaşlar ilk oyunumuz diye. 40 kişi almamız lazım. Hadi şu an az önce oyunu tanıdım. Şimdi şöyle. Arkadaşlar scope açmadan vurursanız daha etkili oluyor bu arada. Aha. Kendime attım. Aha. Ya arkadaşlar normal silah geçme olsa çok güzel ya. Keşke geçebilsek. Start. Bununla devam edeceğim.
Join our forces holding the line.
Bu Q jetpack E ne? E böyle uçuyorsun. Q ne? Q yukarıya doğru, E aşağı doğru, anladım. Ama keşke arkadaşlar bunu bence ek şey eklememek için yapmışlar. Hani daha mantıklı yapabilirlermiş. Daha güzel.
<gasps> Arkada da varmış ya. Çok arkadaşlar her yerdeler. 5 dakika için arkadaşlar sayaç var. O sayaca göre benim bunları almam lazım.
Support defensive positions.
Çok mantıklı. Yoksa şeye esir alıyorlar. Tam ölmeyi ben artık bıraktım. Siz de arkadaşlar eğer çıkacaksanız çıkmayın sakın. Hani zaten bu birincisi öğrenim videosu oldu. İkincisi de hani öğrendim yani. Az daha ölüyordum öğrendim deyip. Her yere bakalım çünkü arkanı biliyoruz. Al işte arkandık. Aha aha. Lan siz kimsiniz lan? O kadar da çok gelmeyin. Arkadaşlar yenisine geçelim. Bakalım bu ne yapıyor?
Advance.
Evet.
Defend the base at all costs.
Bu ne yapıyor? Bu alev atıyor. Arkadaşlar.
Is firmly in hand.
Çok güzel. Baya baya biz bunun adamları temizleyebiliriz. Aha bunda bomba atıyor. Buna ne yapıyorsun? Anladım mı? Anlamadım. Hayır anlayamadım da. Normal silah ne acaba? Ya yakma olayı çok OP değil. Ama eğer OP olsaydı güzel olurdu. Bu 3000 puanda falan mı veriliyor ya? Evet benim buna puanım yok arkadaşlar. Fakiriz biz de be.
Form up together.
Arkadaşlar benim en çok beğendiğim tabii ki oynanış olarak Kylo Ren. İkincisi arkadaşlar o demin size gösterdiğim karakter. Neden bilmiyorum ama o çok sevdim yani kullanımı. Siz de seversiniz bence. Hani burada daha çok ne, size göre karakter falan aramıyorsunuz da kullanımı en çok olan iyi olan karakter arıyorsunuz. Yani ben öyle anladım. Benim daha çok o ilgimi çekiyor ve kullanması en zevkli olan karakter benim için şu an Demex'iydi. İsmini <laughs> bilmiyorum. Hemen bakalım. Bundan sonra. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bir sürü yeni serimiz gelecek. Hani sadece bu değil. Kanal olarak hakikaten coşturacağız. Hani 15 tatilde de gelecek. Ah. Banana. Ulan. Ulan sen de mi? Sen de mi ulan kül olmak istiyorsun? 17 kişi hadi. Alırız 3 dakikada. Hadi. 15, 14. Keşke bize şeyler de yardım etsin.
Clearing the
Diyeceğim de yok yok saçma olur zaten. Banana. Uf yine bir kill.
matter of time.
Aha arkandım. Bu ne yapıyor acaba? Hadi çabuk senin ne yaptığını öğrensem iyi olur. Arkadaşlar bu da mı yakıyor ya? Saçma bence. Hepsi çoğu yakıyor yani. Uf hadi Kylo Ren. Göster bakayım gücünü. Kylo Ren Power.
Assemble a squad. Defend the perimeter.
Wakanda Forever. Uf uf uf. Ben bunu hakikaten arkadaşlar ya kullanmayı biliyordum ya da çok çok OP yani. Hakikaten çok çok OP ve win.
Despicable attack has failed.
Aldık arkadaşlar hepsini.
Commendable work. You're a credit to your training.
Victory. İnşallah kayıttadır. Kayıttasındır. Helal be. Arkadaşlar demin kayıt almayı unutmuşum. Hani gerçekten çok üzüldüm. Bu bölümlük arkadaşlar bu kadardı. Hepsinin özelliklerini falan öğrendim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu serinin devamı için like atmayı unutmayın. 10 like gelirse serinin devamı gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Bu 20 dakikalık bir video olmuş ama. Evet 20 dakikalık bir video olmuş ama. Arkadaşlar yine de bundan sonrakiler 10 dakikalık falan olur herhalde. Bunda öldüm kalktım falan. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.